Önümüzde yemeklerimiz bana 6 tane. 5 tane koy.
Beş tane.
Hayır 5 tane. Babama 3 tane. Abime bir tane.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Kim yemiyor? Bak benim pas hakkım var çocuk olduğum için. Abimin iki, bir pas hakkı var. Siz ikiniz bir, ba- bir bas benim iki pas hakkım var.
Ben pas, pes edeceğim mi?
Etmiyorum, yiyeceğim ben.
Hadi.
Tamam yiyeceksin. Ben ağzıma bile sürem.
Ben yemiyorum.
Ay bir tane daha korkma. Acı biber keşke koymasaydım. Ay yo. Acı değil mi? Arkadaşlar ben acayip korkuyorum.
Ben pes etsem olur mu?
Ben pes ediyorum. Yiyemeyeceğim dilim su getirmek istiyorum. Şunları kaldırıyor. Şimdi birazdan kaldıracağız bunları. Abim de yemedi. Hiçbirimiz yemedik. Hepimize eksi. Şuradan hepimize eksi verdik. Çok kötüydü çünkü tadı arkadaş.
Acıydı.
Yeseniz acıydı. Evet. Eksi, eksi, eksi. Hepimize eksi. Şimdi buradan iki ok zarflarını çekiyoruz. Bir dakika. İki ok yiyeceğim çekiyorduk. Şunları kaldıralım. Şöyle orada kalsınlar. Ben onları kaldıracağım. Şimdi baş. Al. Ay sindiremedim.
Çok kötü arkadaşlar çok kötü. Şimdi bunu kaldıracağız.
Yemeyin.
Küçük.
Büyük. Gösterelim. Babam orta yine aynı şekil. Ya büyük hep benim tarafıma geliyor. Acaba yiyecek inşallah güzel gelir. Kötü gelirse ben yandım. Az önceki gibi.
Arkadaşlar kimse yemedi acıyı. Ben de yiyemedim.
Yani.
Bir tane olsa bile yiyemedim.
Ben onu yemek yiyorum. Acı biber çektik. Bunu ayıralım. Bir de acı biber çektik.
Böyle yemezdim.
Tamam. Çilek oh tatlı bir şey en azından. Ben şimdi çileği getirip geliyorum videosu. Şimdi önümüzde yiyeceklerim. Ben bunu yerim ama acıdan sonra belki yemem.
Ben yiyeceğim mi?
Benim bir tane
O acıdan sonra yemem lazım.
acı ağzıma çok kötü geldi. O suyu içtim ya. Boğazımda çok kötü acı var.
Hmm. Bu arada
Anlıyor tutunuz mu?
çörekler güzelmiş bu arada.
Harbi güzel.
Yaz ayına geliyoruz. Ne yapalım artık yaz ayına geliyoruz. Yemek zorundayız.
Benim bitti. Zaten yiyebilecek mi?
Yok değil.
Pes edebilirsin. Pes, pes edebilirsin.
Hayır.
Pes edebilirsin. Para bizim olur.
Demeyeceğim. Dişimin arasına çıkacağım.
Biliyor musun? Ağzımda hala acı var ha. Arkadaşlar sade gitmez bir şey.
Pes edebilir.
Bak pes ettiriyor.
Pes etmeyeceğim, yiyeceğim.
10 tane var değil mi? Bak 10 tane var ha. Bence pes et.
Bu saniyede bu kadar yiyebilen var mıdır?
Kaç saniye oldu? Kameraman bir dakika oldu mu?
Olmuş.
Kafa sallıyor.
Ay, Ağzına güldürmeyin.
Hadi oğlum ye. Yemez, yemez, yemez. Yeme.
Yiyeceğim. Bir dakika oldu mu ya?
O harbi yedi ya.
Bu videodan sonra benim kilomu inşallah çok almaz.
Biliyor musun? Zehra bunu yedi ya. Ortayı yiyemez. Bak büyüğü ye.
Çöplerinizi içine atsın.
Hadi ye onu. Ağzına bitmesi lazım. Saniyesiz arkadaşlar.
Evet bitti. Biz şimdi ilk ok çekelim sonra bunları kaldırırız. Bunlar bir kalsın şurada.
Aynen.
Şurada yanında kalsın.
Ver onu da ver. Tamam.
Şimdi ilk olarak şunu çekelim.
At oraya. Orada at tertemiz.
Tamam al- aldım.
Ay Allah'ım inşallah çıkmaz ya.
Şimdi açalım. Güzel. İlk sene için ben o abi gösterelim gösterelim ama bir dakika.
Has. Has.
Sen de niye orta gelecek? Arkadaşlar şansa bakın orta geldi.
Küçük.
Kesin güzel bir şey geldi ya.
Meyveyi seç. Ya meyve bile.
Büyük vallahi. Abime büyük ya bana bana orta sana küçük aklına tut. Burada üç turumuz kaldı. Acaba kim kaybedecek?
Ne?
Bir dakika diğer turda kimden kazandı? Ben kazandım. Hepimiz kazandık değil mi diğer turda?
Evet.
Tamam. Şu an üçüncü turuz. Tuz.
Oo.
Tuz.
Ben büyük.
Buzdur o ya.
Oo. <laughs> Tuz hayır. Şimdi ben gidip meyvemizi alacağım.
Videodayım, videodayım.
Şöyle.
Tuz bir meyve.
Tuz yerine zeytin getirdim. Evde tuz kalmamış. Ben de abimin en sevmediklerinden birini getirmek zorunda kaldım. Bir dakika sana büyük altı tane.
Ben
İlk şöyle hatta bak bir avuç almam lazım.
6 değil 8 tane koyuyorum 8.
Bak sağlıklı sen bunu sevmiyorsun.
8 6 tane koyuyorum koy.
1, 2, 3, 4, 5, 6 al.
Aynen koy şuraya koy.
Ye. Sen burayı ye. Şimdi ba- ben küçük olduğu için iki tane yiyeceğim.
Arkadaşlar gram sevmem ama
Bak sana orta mı çıktı?
zeytin sevenler yoruma
Küçük.
Ha, ba- ha, bana orta çıktı.
yazsın. Benim gibi sevmeyenler yorum yazsın.
Al iki tane yiyeceksin. Ben de beş tane. Yok ben dört tane. Ben üç tane yiyeceğim. Yesene.
Ben niye alttan diyor?
Aa bak bak eksi alırsın.
Yemesem olmuyor mu?
Aa, üstüme bak ne kadar kirli yapmış.
Bir tane hesap 10 lira kesiliyor mu?
Keşke. Ay biz eksi artı yapıyoruz.
Ama böyle olmaz ya. Tuzu yemeyip getirdin zeytini getirdin.
Bu üçüncü tur vallahi.
Tuz kalmadı diye. Allah'ım ya.
Ne yapayım tuzu yok diyorum. Boşuna yapmışsın tuzu. Diyeceksin bu hiç zeytin sevmiyor. Dur lan en çok zeytin seven ben miyim? Keşke yeşil zeytin getirseydim.
Zeytin sevmiyor değil. Hayatta hiç zeytin yemedi.
<laughs> Dünyada bir kere böyle yalamadı bile.
Gram zeytin yemem. Ama
Bir yesen hepsini yiyeceksin. Hatta bunları bile yiyeceksin.
Yani. Elimize bırak.
hmm, video pes, video pes.
Bak yiyeceksin.
Ben yemeyeceğim zeytin.
Bu Hayır var.
Aha babamın yüzü nasıl gidiyor? Aha.
Gitmiyor. Eksi veriyoruz.
Ha. Eksi mi? Yiyecek mi? Yemeyecek mi?
Hadi yiyelim.
Ya sen ciddi misin? İki tane o ya. Yedi ya.
Seni kandırdım, fake attım.
Son bir tane kaldı.
Arkadaşlar ya.
Pes mi ettin?
Hayır. Bakıyorum.
Kaybedecek kesinlikle.
Çok güzel Çanakkale zeytini.
Eğer, bak, eğer biz ikimiz bitirirsek sen direkt bırakmak zorundasın abi.
Gerçekten.
Ya.
Ya.
Koy yere düştü mü? Üfle. Allah Allah çok mu?
Aa arkadaşlar yere düştü. Şuraya koyacağım.
Ha ya hayır yiyeceksin. Yok bir şey ben o zaman yesi vereceğim.
Vereceğin şey.
Ben iki tane zeytinimi yedim.
Ben bunu bitirirsem o duruyor. Diğer turumuza geçmek zorundayız.
Hayır.
Hayır seni bekliyorum.
Ben ben belki süresiz belki yiyeceğim.
Boş ver.
Ya tamam yiyorum ya.
Oldu doldurdum.
Ne diyor ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Yiyor. Hadi ye. Ben şu elim birazcık pis oldu.
Ne?
13 senedir ilk defa zeytin yiyeceksin.
Yani.
Heyecanlandık biz de.
O hiç yemedim mi?
Hiç sevmiyor arkadaşlar.
Yedi.
Hiç sevmiyor. Ağzına bir kere yalamadı bile. Güzel mi?
Tamam pes pes pes.
Pes mi ettim? O zaman <laughs> kabuklarını verin. İçine atalım. Şimdi şu zarflarımızı atıp diğer turumuza geçeceğiz şimdi. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Alın. Al baba.
Ama düzgün bir şey gelsin ya.
Lütfen düzgün bir şey geldi. Doğru diyor. İki seçin.
Küçük.
Orta.
Büyük. Ben açmadım.
Yeah.
Çünkü şans geleceğini, şanssız geleceğini biliyordum. Ya bana hiç bu ama bak bu ne? Bunu hiç, babam hiç büyük geldi.
Harbiden geldi muz
Geldi.
Geldi mi?
geldi. Muz.
Muzla büyük geldi ama ona bir kere geldi. Bana iki, iki kere geldi.
Ya zeytini sevmiyorum ki ben ya.
Bir tane seç. Onu ben seçtim sen.
Ben seçeyim bu sefer.
Bir dakika.
Pes. Ne bu?
Ekmek çıktı. Ekmek e, abim tadı sever. Ben hiç sevmem.
Ekmeği.
Peki ekmeğe zeytinle devam etsek olmuyor mu?
Ya severim ama olmuyor. Şimdi ben e, ş- ekmekleri getireyim.
Ekmeklerimiz geldi.
Zeytin yemedim ama bunu yerim.
Ben gelmeyeyim. Son bir şey mi kaldı acaba ne?
Sağmak yasak mı?
Hı?
Evet.
Susuz susuz. Ben susuz yemem. Bu su ağzı çok güzel.
Tekleyeceğim. Şaka.
Su lazım. Ben bunu su içemiyorum çok kuru. Yani bu bu ya.
Bitireceğim.
Benim bu kadar mı? Ne diyorsun? Bana bir şey ver ben.
Çok kuru.
Ben içeriden suyumu alacağım.
Hayır. Su yasak otur.
İsim pis ya. Değiştirmiyorum.
Kafam kaşındı bir dakika.
Bu kadar kaldı. Ben videoyu durdurup elimden şunu yedim şunu da yiyeyim. Ne mi? Tamam.
Size bir şey diyeceğim.
Bir tane kaldı zaten. Yani büyük orada küçük işte.
Videodan önce
Çek çek çek.
Küçük.
Al.
Tamam.
Ne geldi?
Küçük.
Orta orta. <laughs> Su geldi. Su geldi.
Altın altın ver.
Bir dakika artı eksiğim var mı? Nerede kalem nerede? Kalem nerede?
Videodan önce videonu
Ne geç abi. Kalem mi? Ha, şuradaymış. Şimdi diğer turda ben mi kazandım mı ben diğer turda?
Evet.
Sen?
Arkadaşlar
Herkes kazan. Ya abi dur bir Allah Allah da. Arkadaşlar Allah Allah arkadaşlar. Şimdi sana küçük geldi. Bana orta geldi.
Evet.
Büyük geldi. Şimdi ne kaldı? Su kaldı. Ben hemen getirip geleyim. Arkadaşlar sularımız geldi. Bu orta, bu küçük, bu da büyük.
Suyu bitiren
En büyük Bismillahirrahmanirrahim diyor. Höpürecek şimdi. Bitecek. Benim kim? Orta. Bunu kim?
Bak benimki ne, ne ki ya bu?
damacana.
O en büyük bardağı çıkart. Damacanayı mı getirecek? Doğru diyor.
Ben çekeceğim. Şaka.
Ben kendime şimdi artıkları abim abim acaba artı ismi onu sonra yapacağım. Artı. İçtim mi artı? Abim bekliyorum. Arkadaşlar bu arada acaba kim gözümüzün önünde kim kazanacak? Bitirdim mi? Artı. Şimdi toplayalım ve sonra videomuza Videomuza milkshake'imizi hazırlayalım.
Size bir şey diyeceğim.
Şimdi benim bir eksim var.
Yalan demeyeceğim ama kamera
Ya abi sus. Bak benim bir tane eksim var. Babamın bir tane eksi var. Abimin iki tane eksi var. Abim mi yiyemediklerinden milkshake yapacağız. Arkadaşlar ama kim kazanmış? Babamla ben kazanmışım.
kamera arkasında para ayarlıyorlar ya.
Çok çekişmeli. Öyle. Yani kazanan babamla beğenmişiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.